Bir TwinSpace'in tüm üyeleri çevrim içi toplantılar sekmesindeki sohbet odası simgesi üzerine tıklayarak sohbet odasına giriş yapabilirler. Katılan üye sayısı arttığında bu odadaki herkes çevrim içi aktivitelere katılabilir veya tartışarak fikirlerini paylaşabilir. Öğretmen yöneticiler sohbet sayfasından sohbet geçmişine erişebilirler.
Adobe Connect kullanarak öğrencilerinizin diğer proje ortaklarının öğrencileriyle canlı olarak etkileşimde bulunabileceği çevrimiçi oturumlar düzenleyebilirsiniz. Çevrimiçi bir toplantı düzenlemek isteyen bir yönetici öğretmen iseniz, temel bilgileri tanımlayarak tarih ve katılımcı sayısına göre uygun zaman aralığı için arama yapabilirsiniz. Uygun zaman aralığını seçerek toplantınızı kaydedebilirsiniz. Oluşan etkinlik tüm öğretmenler için bu alandan erişilebilir hale gelir. Çevrimiçi etkinlikler öğrencilerin bireysel kullanımı için değildir.